Katı bir cisim X, Y, Z sıvılarında aşağıda görüldüğü gibi dengede kalıyor. Y sıvısının cisme uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F kadar olduğuna göre X, Y, Z sıvılarının cisme uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklükleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen çiziyorum. Bakın aşağı doğru cismin ağırlığı var. Yukarıya doğru kaldırma kuvveti var. Buralarda da yine ağırlık ve kaldırma kuvvetini hemen gösteriyorum. Ağırlık ve kaldırma kuvveti. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta neresi? Hemen onu söylüyorum. Burada cismin ağırlığı cisim dengede olduğu için kaldırma kuvvetine eşittir. Askıda kalan cisim ve yüzen cisimlerde cismin ağırlığı daima kaldırma kuvvetine eşittir. O zaman buradaki Fx de neye eşittir? F'e eşittir. Çünkü buradaki F G'ye eşit olduğu için buraya da ben ne yazıyorum? F yazıyorum. Şimdi Z'ye geldiğimde ağırlık burada. Burada ise Fz var. Ama dikkat edin, çok önemli bir ayrıntı. Burada zemine temas ettiği için bir tepki kuvveti vardır. O tepki kuvvetine de biz ne diyoruz? N diyoruz. O zaman Fz nedir? G eksi N olarak yazarım. Şimdi dikkat edin. Burada Fx eşittir F. Fy eşittir F. Ama Fz nedir? Ağırlıktan daha küçüktür. Yani küçüktür G'dir. Zaten G de F'e eşittir. O zaman Fz ne olacak? F'ten daha küçük olacak. Fz F'ten azdır. X ise F'tir. Cevabımız A seçeneğidir.